Web sayfasına logo yükleme işlemi nasıl yapılır? Öncelikle kontrol paneli ana sayfasına gelerek logo yükle butonuna tıklayın. Her lisan için farklı farklı logo yüklemelisiniz. Şimdi Türkçe lisanı için logo yükleyelim. Gördüğünüz üzere iki tane logo bulunmaktadır. 1. Normal logo, 2. Logo mobil. Logo mobil web sayfanızın mobil versiyonundaki logosudur. Eğer daha fazla logo alanı görüyorsanız bu tasarıma göre değişiklik gösteriyor anlamına gelmektedir. Web sayfanızda tasarımsal olarak o bölüme logo yüklemeniz gerekebilir. Şimdi bir tane logo yükleyelim. Logoyu buraya sürükleyin ya da dosya seçmek için tıklayın. Seçtiğimiz dosyayı kaydetmek için dosyayı yolla butonuna tıklayın. Logomuz yüklendi. Fakat gördüğünüz gibi arka planı siyah görünmektedir. Herhangi bir endişeye kapılmayın. Logonuz yine orijinal haliyledir. Yalnızca bu bölümde görünebilmesi için arka planı siyahtır. Kırpma işlemini yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklayın. Şimdi aynı işlemi de logo mobil için gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi buradaki logo diğer logodan biraz daha küçük. Tasarımsal olarak logo boyutları farklılık gösterebilir. Logonuzu yükledikten sonra gönder butonuna basarak logoları kaydedelim. Artık logolarımızı yükledik. Logo yüklerken dikkat etmeniz gereken husus seçtiğiniz dosyanın PNG ve arkasının saydam olması gerekiyor. Aksi takdirde tasarımda bozukluk meydana getirir.